Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bütün canlar, bütün nefisler ölümü tadıcıdır. Sonra muhakkak bize döndürüleceksiniz buyuruyor değerli kardeşlerim. Konumuz ölüm, bir imtihan sahası olan dünya ve ebedi hayat olan ahiret hayatı. Bu dünyaya aslında canlı olarak gelen her şey ama her şey bir sonucu vardır, ölümlüdür. Aslında ölüm İslami manada aşığın maşuğa kavuşmasıdır aslında. Ölüm korkulacak bir şey değildir. İnsanoğlu doğup ölünceye kadar üç merhale geçirir. Bir müddet anne karnında, bir müddet dünyada ve bir müddet de ebedi hayat olan ahiret hayatı. Bu üç merhale. Dünyada dediğim gibi canlı adına ne varsa her şey ölümlüdür. Allah-u Teala'dan başka her şey ölümlüdür. Bunu biliyoruz. Bizler kısa bir misafirlikten sonra bu dünyayı ebedi olan ahirete göçmek için terk edeceğiz. Bu dünyadan nice peygamberler, nice insanlar geldiler, geçtiler. Dünya kuruladan beri Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ta bu zamanımıza kadar nice böyle insanlar güçlü, kuvvetli, her şeyle ihtişamıyla dünyayı hükmeden insanlar geldiler, geçtiler ama hiçbirinin yerinden, yurdundan eser kalmadı. Ve götürürken makamından, mevkinden, malından, mülkünden zerre kadar, nasıl ki annesinden cıplak olarak doğdu, cıplak olarak gitti, giderken de üstünü örtmesi için bir bez parçası aldı gitti.
Ağızların tadını bozan ölüm ve ötesi. Bunu anlatmaya çalışacağız. Ölüm. İnsanlarda Allah-u Teala'nın vermiş olduğu bu sayılı nefesler, ömür müddeti bir gün sona erecek. Her canlı gibi sayılı nefesler bitecek ve nihayete erecek. İşte o zaman ecel ansızın kapıya gelecek, kapıya vuracak. Esselamu aleyküm diyecek Melekül Mevt Azrail. Esselamu aleyküm Ahmet'a, Mehmet'a. Ben geldim. İşte o zaman biz ne diyeceğiz? Azrail kapıyı çaldığında, selamı çaktığında biz ne diyeceğiz? Eyvah! Eyvah! Sen niye geldin? Henüz erken. Ben henüz ev yaptıracağım, ev aldım, borcum var. Oğlan ev vereceğim, kız gelin edeceğim. Efendim, tarla aldım, araba aldım, borçlarıyla uğraşacağım. Henüz erken. Bunu mu diyebileceğiz Azrail'e? İnsanoğlu maalesef gözü doymaz. İşte böyle bir zamanda gelir ki Melekül Mevt Azrail, o zaman ansızın gelen bu Azrail'e böyle bir şey deme lüksümüz asla olamayacaktır. Yoksa hoş geldin, ben zaten her şeyimle seni bekliyordum.
Hayırlı cumalar.
Ben hazırım, her şeyimle hazırım. Ama işte bunu diyebilmek önemli. Her şeyle hoş geldin diyebilecek olan insanlar Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşayan, tam manasıyla İslam'ı hayatına döken insanlardır. Ne mutlu ki o insanlar zümresine Rabbimiz bizleri inşallah ilhak eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve mel hayatid dünya illa la'ibun ve lehvun ve leddarul ahire hayrun lillezine yettekûne efelâ ta'qilûn. Dünya hayatı ancak bir oyun ve bir eğlenceden ibarettir. Elbette ki ahiret yurdu Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala akıllanmayacak mısınız? Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri uyarıyor aslında. Dünya hayatı bir oyun ve eğlence.
Biz Müslümanların, bütün insanların oğulları, kızları, komşuları, efendim iş yerindeki arkadaşları, artık hayatında ne varsa hepsi de bunun imtihan sorularıdır. Bu dünya imtihan sahası, hayatımızdaki karşılaştığımız insanlarla olan diyalogumuz da bizim imtihan sorularımızdır. İşte bir komşumuzla geçimimizdeki, eğer bir komşusunun komşusuna razı olabilmesi için elinden ve dilinden emin olan insan gerçek mümindir, iman eden kişidir. Bir komşusu diğer komşusundan emin olduğuna güvenmelidir. Bu senin imtihan sorundur. Bir komşunu rahatsız ediyorsan, iş yerindeki bir arkadaşının hakkını, hukukuna riayet etmiyorsan, kardeşinle olan ilişkilerinde hak hukuk tanımıyorsan, bütün bunlar hayatımızda imtihan sorularıdır. Bunu böyle yapmak lazım, böyle anlamak lazım. Nereye gidiyorsak, ne iş yapıyorsak, karşılaştığımız her işlerde onun bizim için bir imtihan olduğunu bilip ona göre dikkat etmemiz lazım. Bunlar bizim aslında verilmiş öğrenciler imtihanda kopya çekerler soruların cevabını almak için. Ben diyorum ki soruların cevabını veriyorum size. Bu sorular sorulacak size. Kopya veriyorum. Orada sorulacak. Sen dünyadayken şu mahallede, şu evde oturuyordun, şu iş yerinde çalışıyordun. Buralarda şu arkadaşlarına, şu komşularına hak, hukuk riayet ettin mi? Helal haram saydın mı? Bunlar sorulacak bize. Yoksa bilmediğimiz bir şey sorulmayacak. Onun için bu dünyada aslında ekim yeridir. Ekme yeri. Öbür dünya, ahiret hayatı da mahsul kaldırma yeridir. Şimdi biz tarlaya ektiğimiz bir fasulye eken fasulye kaldırır, öyle değil mi? Mısır eken mısır kaldırır. Bu dünyada sevap eken, iyilik eken, hayır hasenat eken öbür dünyada hayır hasenat kaldırır. Sevap kaldırır. Cennete gidecek meyveler kaldırır. Ama şer adına, kötülük adına kötülükler yapıyorsa bu dünyada onlar ekiliyor. Orada da cehenneme gidecek mahsuller kaldırılır. Kim zerre kadar iyilik işlerse onun mükafatını, kim de zerre kadar kötülük işlerse onun mükafatını, cezasını görecek. Hiçbir şey karşılıksız kalmayacak. Değerli kardeşlerim, Mezarlıkların kapılarını kapatmak mümkün değildir. Mezarlıkların kapılarını kapatmak mümkün mü? Mümkün değildir. Ağaran saça dur demek mümkün müdür? Yıpranan şu bedene dur demek mümkün müdür? Bükülen bele, tutmayan ayaklara, dizlere <clears throat> dur demek mümkün müdür? Maalesef. Bunlar Allah'ın dünyada bir kanunudur. İnsanlar ömrü olan doğar, büyür, büyür, büyür ve ondan sonra tekrar küçülme devrine girer. Artık yaşlanır, çocukluk dönemine girer. Onun için bazı şeyler bizim elimizde olmadan gidiyor aslında. Bir şeyleri biliyoruz aslında. İşte zararın neresinden dönersen kârdır hesabı. Bir an önce kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Ölmeden önce ölmek lazım. Hocam ölmeden önce nasıl ölünür? Ölmeden önce ölmek demek, insanlar ölünce neyle karşılaşacaklar? Kabirde münker nekir sualleri var ve ameline göre mahşere kadar hesap. Orada sorulacak olan şeyler de bellidir. O zaman ölmeden önce ölmek, orada yaşanacak olan, sorulacak olan soruların cevaplarını, sorularını şimdi hayatta iken biz bunu kendimize sormamız lazım. Dün hatasıyla, sevabıyla, günahıyla, her şeyle dün geride kalmıştır. Yarın ne olacağı belli değildir. Yarına çıkacağımız garanti de değildir. Bu cümleler çok önemli. Her geçen gün, her geçen gün geride kalıyor. Gelecek gün yaşadıkça biz aslında son olan Allah'ın bize vermiş olduğu ömür nihayeti, finish diyelim onun sonucuna her geçen gün yaklaşıyoruz oraya. Nasıl ki bir yıllık bir takvim yaprağını koparta koparta bitiyorsa bizim yazılmış olan ömrümüz her geçen gün bir gün, bir gün, bir gün, bir gün, bir gün böyle ay, günler, haftalar, aylar ve nihayet 12 ay bitiyor. Aslında ne oluyor? Sonuca doğru hızla yaklaşıyoruz. Şimdi sorsam hepinize, Kaç yaşındasınız? Bakalım şöyle 50, 60, 70 ortalama yaş. Annenden ne zaman doğdun? Şimdi yeni doğmuş gibisin işte. Vardır 50-60 yaşında bir ömründe bir hikaye vardır aslında. Ama şu anda sorsam neler görmüş, neler geçirmişsindir ama hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey yaşamamış gibisin şu anda. Birden her şey su gibi gelip geçti 50-60 yıl. İnsanlar ölürken de böyledirler. Azrail geldiği zaman sanki bugün dün doğdum, bugün ölüyorum. Aynen böyledir. Onun için değerli kardeşlerim, bu dünyaya neden geldik? Ne için geldik? Biz insanız. Eşrefi mahlukatız. İnsanlar da bir mahluktur aslında. Ama mahlukların, hayvanat aleminin en şereflisi insandır. Nereden bellidir bu? Şu nokta kadar olan Allah'ın bize vermiş olduğu o aklı sayesinde en zayıf varlık olan insan aklı sayesinde bütün hayvanatı emri altına almasını bilmiş. Düşünün, şöyle bir örnek vereyim ben. Bir koyun yavruladığı zaman yavrusu birkaç dakika sonra annesini emmeye başlar, yürümeye başlar, öyle değil mi? Bir koyun başlar. Ve kendi karnını doyurmanın çabasını verir. Ama mübarek, çok zayıf olan insan, o bebek en az 2 yıl annesinin karnında bakıma muhtaç. Annesi süt verirse içecek, su verirse içecek, efendim altına temizleyecek. En zayıf varlık insan velhasıl. Her şeyle düşünün şöyle. 2 yıl. Ondan sonraki çocukluk dönemi ve henüz daha karnını doyuramaz. Ne zaman böyle 15-20 yaşına geldiği zaman, çalışmaya başladığı zaman kendi başının çaresine bakar. İşte Rabbimiz öyle bir denge yaratmış ki bu mahlukat aleminde insanlara vermiş olduğu bu aklı sayesinde bir fili, o gücüyle kuvvetiyle bir fil ordusunu, bir aslan ordusunu, bütün vahşet hayvanları emri altına alması, onları evcilleştirmesi bilmiş. Onlardan kuvvetinden faydalanmasını bilmiş. Uzaya çıkmış, fezaya çıkmış, uçaklar yapmış, gökyüzünü fethetmiş. İnsanoğlu zırh aklı sayesinde.
Peki o zaman sormak lazım. Bu dünyaya niçin geldik? Bu zamana kadar anlattım. Hayvanat alemi var, insan alemi var. İnsanlar da yerler, içerler, hayvanlar da yerler, içerler. Ve defi hacet yaparlar, öyle değil mi? Ne fark kaldı? İşte bir fark var orada. Aynı şey, ortak şey nedir? Yerler, içerler, defi hacet yaparlar. Fakat insan biziz. Neden? Sizin içinizden hanginizin daha iyi amel yapacağını sınamak için. İçinizden hanginizin daha iyi amel edeceğini imtihan için gönderildiniz. Siz dünyayı imtihan için gönderildiniz açıklaması, ölümü ve hayatı onun için yarattık. Dünyada imtihan, öbür alemde ceza ve mükafat diye. Değerli kardeşlerim, İnsanlar cehennemde girince şöyle derler cehennemdekiler: Ey Rabbimiz, bizi dünyaya geri gönderin de, bizi dünyaya geri, geri gönder de bugün cennette mükafat gören, cennete giren o Müslümanların yaptığı amelden daha fazla amel edelim dünyada. Allah-u Teala diyecek ki Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına göre, ben size bu işleri yapacak kadar dünyada zaman vermedim mi? Dinlemediniz mi? Hocalardan, kitaplardan öğrenmediniz mi? Peygamberler gönderdim, kitaplar gönderdim. Niye dinlemediniz? Atın bunları cehenneme. Orada son pişmanlık. Giden geri gelmiyor. Var mı gidenler, geri gelen var mı? Yok. Bir kere geldik, bir kere gideceğiz. Ve Azrail gelecek, kapıyı çalacak. Esselamu aleyküm. Şevkat'a, Emina, Ahmet'a, Mehmet'a. Ben geldim, hazır mısın? Sen niye geldin mi diyeceksin. Ben henüz dediğim gibi ev yaptırdım, borcum var. Oğlanı vereceğim, kız gelin edeceğim mi diyeceğiz. Böyle diyecek asla bir lüksümüz olamayacak. Ama keşke şöyle söylesek. Hoş geldin ve aleykümselam, hoş geldin. Ben zaten seni bekliyordum. İşte inşallah bizler o bekleyenlerden, Azrail her an gelebilecek durumunda olanlardan, o umutla, o ümitle yaşamamız lazım. Ölümün ne zaman geleceği belli değil, bunu biliyoruz. Bakmışsın dışarıda adam ölüp kalıyor. Bakmışsın trafik kazası. Çeşit çeşittir ölümler. Ama şaka gibidir ama maalesef giden geri gelmiyor. Bunun telafisi yok. O zaman henüz hayattayız. Nefes alıp veriyoruz. Şu andan itibaren tevbe edip hayatımızı bir çeki düzen vermenin tam zamanıdır.
Hayat bizdeyken, değerli kardeşlerim, burası çok önemli. Hayat bizdeyken, nefes alıp veriyorken geliniz, geliniz. Şöyle bir hayatımızı çeki düzen bir muhasebe yapalım. Ben neredeyim? İşin neresindeyim? Doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım? Helal, haram sayıyor muyum? Bakınız Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. <clears throat> Şu beş şeyin hesabını vermeden Allah'ın huzuruna ayrılamayacaksınız buyuruyor. Şu beş şeyi iyi bilelim ki bu beş şeyi hayatımıza döktüğümüz zaman inşallah kurtuluş erenlerden oluruz. Anlatıp dersimi bitiriyorum. Ömrünü nerede harcadın? Gençliğini nerede bitirdin? Malını nereden kazandın? Ve malını nereye harcadın? Bildiklerinle amel ettin mi? Hocam zaman uzadı mı?
Doldu hocam. Öğleden bitecek kadar devam edelim.
Bildiklerinle amel ettin mi? Ömür denen sermaye bizi buluğ çağından ölünceye kadar olan o nefes aldığımız bir o hayat dünyadaki şu andaki yaşantılarımız bizim tek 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 saniyesi saniyesi sorulacak. Neden? Biz çocuklara okuduk der ki melekler var yazıyor dedik. Şimdi kameramanlar var burada sağda solda. Her hayatımızın her safhası kaydediliyor kameramanlar tarafından. Şimdi bizler tahtaya yazı yazarken yanlış yazmayı sileriz değil mi? İşimiz gelmeyen yeri. Peki meleklerin çektiği, Allah korusun bir yanlış yaparken, içki içerken, kumar oynarken o meleklerin çektiği o manzarayı nasıl sileceğiz biz hayatımızda? Onlar orada gösterilecek. O yanlış yaptığımız, orada gösterilmesini istemediğimiz şeyleri nasıl melekleri çekme diyebilecek miyiz biz? Çekiyorlar onlar her şeyi. İyisini çekiyor, kötüsünü çekiyor soldaki. <clears throat> Al kitabını oku. Al CD'ni seyret. Orada seyredeceksin. Ve bütün azaların orada sana şahitlik yapacak. Değerli kardeşlerim, biz boş değiliz. İnsanoğlu boş değildir. Her insanın melakisi vardır. Melekler tarafından bütün hayatı çekilmektedirler. Bunun bilinciyle anlattığım şu beş şeyi ömrünü nerede harcadın? Gençliğini nerede harcadın? Malını nereden nasıl kazandın? Bak çok önemli. Helal yoldan mı, haram yoldan mı?
Bu kazandığın malı nereye harcadın? O da önemli. Helal yoldan kazandın da haram yolda da harcadın mı? Helal yola harcadın mı? Bu da sorulacak. Ve bu bildiklerinle amel yaptın mı? Günde 5 vakit ezan okunuyor. Ezan okunurken sen neredeydin? Bizim her geçen gün, her gün nasıl ki bir bakkala borcumuz var yazdırıyoruz. Biz Müslümanlar her gün 5 vakit borçluyuz. O borcumuzu ödemediğimiz müddetçe 5, 5, 5, 5, 5 bu çoğalıyor. Sorulacak. Biz insanız. Her şeyle insanız. İnsansak böyle bir nimete <clears throat> nail olmuşsak bunun hesabı bize sorulacak. O zaman hayatımıza çeki düzen vermemiz lazım. Şöyle buluğ çağından <clears throat> şu ana kadar olan zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Allah hepinizden razı olsun. <clears throat> Cumanız mübarek olsun. Gelişlerinizle camilerimizi aydınlatıp nurlandırdığınız gibi inşallah Rabbim de öylece sizleri, kalplerinizi aydınlatıp nurlandırsın. Lillahi Fatiha.